TED İstanbul Koleji'nde İngilizce eğitim programı öğrencilerimiz liseden mezun olduklarında ana dil yetkinliğinde, dört dil becerisinde İngilizceyi kullanabilmelerini hedeflemektedir. Bunun için anaokulundan on ikinci sınıfa kadar devam eden bir müfredat oluşturmuş durumdayız. Müfredatımız anaokulunda daha çok hikaye anlatma, dramatizasyon, şarkılar, tekerlemeler, şiir okuma gibi faaliyetleri içermektedir. Daha sonra bir ve üçüncü sınıfta da gelişerek devam eden programımıza ikinci sınıftan itibaren yaratıcı yazma çalışmaları eklenmektedir. Dördüncü sınıftan itibaren öğrenciler artık gramer kurallarını da öğrenmeye başlarlar. Ve e, yavaş yavaş çocuk edebiyatından otantik örnekleri de okumaya başlarlar. Sekizinci sınıf sonuna kadar yaşlarına uygun çocuk edebiyatından seçilmiş örnekleri okuyarak bunları yorumlamayı, bunlarla ilgili paragraflar, makaleler, mektuplar yazmayı ve böylece kendilerini hem konuşarak hem yazarak doğru ve akıcı bir biçimde ifade etmeyi öğrenmektedirler. Tabii ki bunların yanında dört dil becerisini ve gramer kurallarını pekiştiren çalışmaları da devam etmektedir. Lisemizdeki programımız edebiyat ve yazma ağırlıklıdır. Öğrencilerimiz uluslararası sınavlarda onlara sorulacak olan essayleri yazma çalışmalarına burada başlarlar. Ve onun dışında yine üniversitede yazmaları gereken extended essay dediğimiz uzun essayler ve araştırma projesi yazarak bir nevi teze benzeyen araştırma projeleri yaparak araştırma teknikleri konusunda da kendilerini geliştirmektedirler. Gerek ilköğretimde gerek de lisede tüm derslerimizde zaman zaman öğrencilerimiz kütüphaneye götürülmekte. Kütüphanede hem okuma alışkanlıklarının geliştirilmesi sağlanmakta hem de yaşlarına uygun araştırma teknikleri öğretilmektedir. İlköğretim kütüphanemizde iki tane İngilizce konuşabilen kütüphane elemanımız ve kütüphane danışmanımız bulunmaktadır. Aynı şekilde bu yıl lisemizde de öğrencilerimizle İngilizce iletişim kurabilecek bir kütüphaneci arkadaşımız göreve başlamıştır.
E, tüm bunlar tabii ki bizim programımızı çok e, olumlu yönde geliştirmektedir. Geçen yıl başlattığımız sabah okuma programlarını e, bu yılda devam ettireceğiz. Bu programlarda öğrencilerimiz birinci derse başlamadan ilk on dakika e, bizim seçtiğimiz İngilizce öykü ve romanlar okumaktadırlar. Bu romanlar e, sınıf setleri halinde kütüphanemize aldırılmıştır. E, ve e, daha sonra ders içinde işlemedikleri bu romanlarla ilgili öğrencilerimize günlük yazmaları e, ve kitap raporu doldurmaları gibi ödevler verilmektedir. Ve bu romanlarla ilgili sınavlarda da öğrencilerimize sorular sorulmaktadır. Geçen yıl başlattığımız okuma programımızın öğrencilerimizin kendilerini yazılı ve sözlü olarak ifade edebilme ve okuduğunu anlama konusundaki becerilerini çok geliştirdiğini gözlemlemiş durumdayız.